Transfere geçiyoruz hazırsanız. Transfer konuşacağız. Transfer konuşacağımız bu bölümde lütfen şu an 215 beğenimiz var. Sizler de birer tane beğeni bırakın. Çok çok seviniyor. Beğeni bırakırsanız çok çok sevinirim. Önce futbol transferi, sonra basketbol transferi konuşacağız. Hatta bu transfer bölümünü de ayrıca keseceğim. Futbolu ayrı atıyorum, basketbolu ayrı atıyorum. Ayrıca da izleyebileceksiniz. Transfere geçtik sevgili arkadaşlar hazırsanız. Şimdi şöyle bir haber var. Biz Abdülkerim Bardakçı ile epey bir ilgilendik ama bu transferi bitiremedik. Fenerbahçe şu an bu transferi bitirmeye yakın. Bizim Marcao'yu satmamız durumunda. Hatta şöyle söyleyeyim. Marcao satıldı. Luyindama gitti. Alpaslan gitti. Bu durumda Denayer'e Ozan Kabak hamlesi yapabiliriz. Schalke Sportif Direktörü Ruven Schröder, Ozan Kabak'ın gelecek sezon takımda yer almayacağını ve milli futbolcuya teklifler olduğunu açıkladı. Ozan Kabak'ın yeni durağı hangi takım olur? Opsiyonlardan biri biz olur. Bu arada Ozan Kabak Türkiye'de Galatasaray dışında bir takımda oynamam diye de bir açıklaması var. Bunu da bilin. Ozan Kabak'ın Türkiye'de ben Galatasaray dışında başka bir takımda oynamam dediğini de bilin. Ve arkadaşlar mümkünse Ozan Kabak'ı alalım isterim ben. Ozan Kabak bizim altyapımızdan çıkma bize çok güzel de bir para kazandırdı. Marcao satışı sonrası biz Ozan Kabak hamlesi yapabiliriz. Ozan Kabak'ın da ciddi anlamda ben katkı verebileceğini düşünüyorum. Club Regista güncel. James'e ciddi bir ilgimiz yok. Talisca yüksek bir maaş talebinde bulundu. Talisca'ya ilgimiz James'ten daha ciddi. Torreira için görüşülüyor. Schalke'nin Muhammed ilgisi var ama kiralık demiş. Peki Gökalp yazıyor sanırım bu mesajı. Gökalp müsaitsen seni de yayına bekleriz. Eğer müsaitsen yaz, sana linki göndereyim. Ben James'le ilgimiz olduğunu düşünüyorum bu arada. James Rodriguez'in bu arada Galatasaray'a ciddi anlamda da gelebileceğine de inanıyorum. Yani Talisca, Isco, James Rodriguez bu üçlü de gelebilme ihtimali en yüksek isim parasal olarak, maddi olarak baktığımda en yüksek isim bence James Rodriguez. İkinci sırada Isco var. Üçüncü sırada da Gökalp'in açıkladığı sebeplerden dolayı ben açıkçası Talisca'nın olduğunu düşünüyorum. Yani zayıf ihtimal olarak görüyorum. Yüksek bir para beklentisinde olmasından kaynaklı. Ozan Kabak neden olmasın diyelim. Jese. Jese'yi biliyorsunuz FIFA menajeri Marco Kırdemir Galatasaray'a ve birkaç takıma önereceğini söylemişti. Önerdi. Önerdikten sonra da ismini paylaşabilirsiniz dedi. Tamamdır Club Regista. Şimdi Jese Rodriguez Galatasaray transfer eder mi etmez mi, bu ayrı bir tartışma konusu. Ama Marco Kırdemir tarafından Galatasaray'a önerilmiş bir golcü, santrafor ki bizim santrafor satışı durumunda santrafor alacağımız da kesin. Yeser'in bonservis elinde, imza parası istemiyor. 29 yaşındaki golcü geçen sezonu Las Palmas takımında tamamladı. Şimdi diyeceksiniz ki Eyüp abi adam İspanya 2. Ligine gitti. İspanya 2. Ligine gitme sebebi Las Palmas, yani o bölgede doğmuş olması, Las Palmas'ta olmasından kaynaklanıyor. Bunu da Marco Kırdemir söyledi. Yoksa başka kulüplerden teklif vardı. Kendisi Las Palmas'a gitmeyi tercih etti. Şu anda da başka kulüplerden teklif var ama oyuncu Türkiye'de oynamaya sıcak bakıyor. Jese Rodriguez'in Galatasaray'a isterse 2 milyon, 1,5-2 milyon euro bonuslarla beraber transferi söz konusu. 38 maçta 10 gol 6 asistlik bir performans ortaya koymuş Jese Rodriguez. Şurada da görüyorsunuz esas pozisyonu santrafor, sağ kanat ve sol kanatta da oynayabiliyor. 29 yaşında, herhangi bir sakatlık problemi yok Jese Rodriguez'in. Artı çok da iyi bir kariyeri var. Yani görüyorsunuz Stoke City, Paris Saint-Germain, Real Madrid'den de bir ara Real Madrid'e de gitmişti yanlış hatırlamıyorsam. O bölümü almadım galiba. Aşağılarda kaldı. Muazzam da bir kariyeri var sevgili arkadaşlar. Şu anda da bonservisi elinde. Galatasaray isterse Galatasaray'ın gel dediği anda gelebilecek bir isim. Okan Buruk ve Cenk Ergün'e de önerilmiş durumda. Galatasaray da bu oyuncuyu değerlendiriyor. Evet. Yese ne alaka demiş. Anlatıyoruz işte kardeşim. Dinliyorsan anlıyorsundur. Marco Kırdemir tarafından Cenk Ergün ve Galatasaray Kulübü'ne, Okan Hoca'ya önerildi. Şartları da Galatasaray'a uygun. Eğer mantıklı görülürse gelebilecek bir isim. Bunu anlatıyoruz. Bu bilgiyi paylaşıyoruz. Evet. Furkan Bey, Eyüp abi iyi yayınlar. Yayının başından beri yazıyorum. Talisca 3 milyon euro maaş artı 1 milyon euro imza parası istiyormuş. Eğer o para verilirse gelecekmiş. Doğru mu? Değil. Gökalp sen Talisca ile ilgili parayı yazarsan, dinliyor musun bilmiyorum yayını, izliyor musun? Ama benim bildiğim Talisca'nın maliyeti 5 milyon euronun üzerinde. Sen de yazarsan Talisca'nın maliyetini sevinirim. Galatasaray'ın kolay kolay karşılayamayacağı bir rakam. James Rodriguez, gelelim buraya. James Rodriguez'le ilgili 2 gündür ben önceden hiç gelmeyeceğini düşünüyordum. Gelemez diyordum ama fikrim değişti. İnsanların fikri değişir bu arada. Sadece değişime kapalı, Evrime kapalı, değişime kapalı insanlar fikirlerini değiştirmezler. Yoksa insanların fikirleri değişebilir. Galatasaray 10 numara problemini çözmek için düğmeye bastı. Hoş geldin hediyesi de James Rodriguez. Yeni teknik heyetiyle şampiyonluk rotası çizmek isteyen Dursun Özbek ve ekibi dünyaca ünlü yıldızı radarını aldı. Katar ekibi El Rayyan'dan ayrılması gündeme gelen Kolombiyalı için Cenk Ergün devrede. Şimdi arkadaşlar, bir El Rayyan takımı James Rodriguez'den kurtulmak istiyor tabiri caizse. Göndermek istiyorlar yani, o parayı vermek istemiyorlar. James Rodriguez de artık paradan ziyade kendisini gösterebileceği, tekrardan kendisini ispatlayabileceği bir takıma gelmek istiyor. Galatasaray'ın da gündeminde her ne kadar sevgili Gökalp çok ciddi ilgilenmiyoruz dese de ben ilgilendiğimizi düşünüyorum. Fakat handikap şu. James Rodriguez 3 milyon euro bandında gelebilecek bir oyuncu. Çok yüksek bir parası yok. Yani işte Talisca 6 milyon euro, hatta üzeri bile olabilir. James Rodriguez maksimum 3 milyon euroya bitirebileceğim bir transfer. Fakat sıkıntı şu: Galatasaray'ın Avrupa'da olmaması. Bugün bunu Erden Timur da söyledi. Dikkat ettiniz mi? Erden Timur, bizim Avrupa'da olmamamız bazı oyuncuları olumsuz etkiliyor, fiyatlarını yükseltiyor. Bence onlardan bir tanesi James Rodriguez. Onlardan bir tanesi James Rodriguez. James Rodriguez'in eğer Avrupa'da olmama durumundan kaynaklı bir olumsuzluk yaşanmazsa veya o olumsuzluk ikna edilebilirse ben Galatasaray forması giymeye yakın olduğunu düşünüyorum. Ali Çakmak, James Rodriguez ikinci Falcao olur bence gelmesin demiş ama James Rodriguez'in sakatlığı yok. Sakatlık problemi yok. Kıvırcık TV'de abi bir Falcao vakası daha olmasın diye bir mesaj göndermiş. Arda Kılıç abi iyi yayınlar. Erkek basketbola yerli transferi gelecek mi? Eğer gelmezse basketbol Şampiyonlar Ligi hayal oldu demiş. Birazdan erkek basketbol takımını konuşacağız. Özenç Murat Mert, Eyüp abi, James, Talisca ve bu gibi isimler Erden Bey'in bugün Galatasaray'ın geleceğini düşüneceğiz diyerek düşüncemizde olmadığını gösterdi. Bence isimli ama öyle James gibi büyük star transferi gelmeyecek. Hayır arkadaşlar, James Rodriguez, yani Erden Bey bunu söylerken Falcao tarzı çok büyük paralar vererek Galatasaray transfer yapmayacak. Galatasaray uygun fiyatlı, tecrübeli, tırnak içerisinde 30 yaş üstü diyelim ya da oyuncu transferi yapar, yıldız transferi yapar. Onu kastetmedi bakın.
Falcao'yu kastetti. Babel'i kastetti. Bunlar bizim koşullarımızda çok büyük paralar kazandılar ve gelecek vaat etmiyor. Aslında geleceği olmayan yatırımlar. Ama Galatasaray'ın görüyorsunuz, Marek Hamšík'i görüyorsunuz arkadaşlar. Geldi Trabzonspor'un şampiyonluğunda ne kadar büyük pay sahibi oldu. Kaç yaşında Marek Hamšík? Genç bir futbolcu mu? Hayır. 30 yaş üzeri değil mi? 32 veya 33 olması lazım. Bizim de makul ücretlerle, bonservis olur, imza parası olur, yıllık ücret, makul ücretlerle yıldız oyuncu transferi yapmamız lazım 30 yaş üzeri. Ama 3 yıl, 5 yıl uzun kontratlar vererek değil. Opsiyonlu, düşük ücretli, bize uyacak koşullarda mutlaka ve mutlaka yıldız transferi yapmamız lazım. Erden Timur'un da konuşmasında James Rodriguez gibi transfer yapmayacağız noktasında bir işaret verdiğini düşünmüyorum. Evet. Tuğberk Yıldız, Yusuf Yazıcı gelsin, James'ten daha faydalı olur ama Lille kiralamaz, alman gerekiyor. Onun da bonservisi 8 milyon euro. O civarlarda bir bonservisi var ki görüşüldü bir ara. Onun da haberi çıktı sevgili arkadaşlar. Şimdi medyada çıkan bir golcü var. Forvet'e yeni isim. Okan Buruk'un Roma'da forma giyen Eldor Shomurodov. Telaffuzu çok zor. Biz Eldor diyelim. Eldor'un transfer edilmesini istediği ifade edildi. Özbek santraforun kiralanması için görüşmelere başladı. Eldor Shomurodov 29 yaşında, 2026 yılında sözleşmesi bitiyor. Santrafor pozisyonunda oynuyor. Şöyle bir ilerleyelim sevgili arkadaşlar. Büyütelim. Bu sezon Serie A'da 28 maçta 3 gol 4 asistlik bir performans ortaya koymuş. Yani Serie A için yetersiz ama bizim ligimizde etki edebilecek iyi bir oyuncuya benziyor. Burada da hemen şöyle ekranda da görüyorsunuz. Esas pozisyonu santrafor, sağ kanat ve sol kanatta da oynamışlığı var. Yaşı 26'ymış, ben 29 dedim, özür dilerim. Çok tanıdığım, bildiğim bir oyuncu değil bu arada. Onu söyleyeyim. Kulüplerini görüyorsunuz. Transferini görüyorsunuz. Rostov'dan Cenova'ya, Cenova'dan da Roma'ya kiralık gidiyor. Açıkçası bize katkı sağlayabilecek bir isim ama ben aynı noktaya geleceğim. Santrafor satışı yapmadan santrafor alacağımızı düşünmüyorum. Mutlaka ve mutlaka önce santrafor yapmalıyız. YS için de geçerli, Haji Wright için de geçerli, işte Muleka için de geçerli. Orada bayağı bir oyuncu konuşuyoruz. Ama ve lakin sevgili arkadaşlar, bizim mutlaka ve mutlaka santrafor satışı yapmamız lazım. Hatta bir değil belki iki tane satış yapmamız lazım. Santrafor satışı yapmadan Galatasaray'ın yabancı transferi çok zor.
Aslan aradığını adada buldu. Orta sahaya takviye için elini çabuk tutmak isteyen Sarı Kırmızılı kulüpte futbol direktörü Cenk Ergün Arsenal'in Uruguaylı yıldızının peşine düştü. Hem oyuncu hem de kulübüyle ilk temas kuruldu. Evet, ön libero pozisyonda oynuyor ki Galatasaray buraya gerçekten tartışmasız bir hamle yapmak istiyor. Ben 6 ve 8-10 numara pozisyonunda kesenin ağzını açacağımızı düşünüyorum. Ama bu kesenin ağzını açmak nedir? Biz 20 vereceğiz, 30 vereceğiz. Hayır, öyle bir bütçemiz yok. 6-8 milyon eurolara çıkabiliriz orta sahada. 26 yaşında Lucas Torreira'dan bahsediliyor. Fiorentina'da oynuyor. Bu arada bu başka ya, bu başka. Burada haber karışmış arkadaşlar. Bu başka, o başka. Aa yo, aynı, tamam, pardon. Karıştırdım bir an Fiorentina'ya gidince. Uruguaylı 2020 kiralık olarak gitmişti. 2022 yılında da geri döndü. Yani sözleşmesi devam ediyor. Bir anda Fiorentina'yı görünce şaşırdım. Şurada görüyorsunuz 6 numara pozisyonda oynayan bir isim. Defansif orta saha. İyi istatistikleri var arkadaşlar. Kariyeri de gayet başarılı. Arsenal'den Fiorentina'ya kiralanmış. Ama açıkçası bize düşer mi? Hani bazı transferlere böyle bakıyorum. Ya çok iyi, çok beğeniyorum ama bize düşer mi? Bize kalır mı? O konuda endişelerim var. Yoksa ben transfer edersek her türlü Taylan ve Berkan'dan daha fazla, daha üst seviye katkı vereceğini düşünüyorum. Serie A'da 5 maçta, 31 maçta 5 gol 2 asistlik bir performans vermiş. Serie A gibi zor bir ligde 6 numara pozisyonda oynayan bir oyuncu için 7 maçlık katkı fena değil. Bizim ligimizde yani 7-8 gol, 5-6 asistlik bir performans yapar ki biz bunu mesela Cicaldau'dan falan alamadık. Tayland'dan, Berkan'dan alamadık. Bunu da yine söylemiş olalım. Peki birkaç tane soru cevap yapalım. Sonra basketbola geçelim. Hemen sorulara geçiyorum. Love you Florentino Luis James gelse bir de 8 numara yeterli bence demiş. Ali Çakmak aşırı koşan, pres yapan bir oyuncu. Torreira ki birazcık videolarına baktım. Açıkçası çok enerjik ve istatistik olarak baktığımızda da özellikle hücumda fark yaratan bir isme benziyor. Fırat Çelik, selam Eyüp abi. Yusuf Yazıcı CSK'dan ayrılmış, sence Galatasaray'a gelebilir mi? Orada lig kalmadı zaten. Savaş orayı bitirdi. Lille geri döndü. Biz bir ön temas kurduk ama çok zor bir transfer olarak görüyorum. Uğur Tufan, Eyüp abi ve Musa abi bizim değerlimiz. Herkes efendi konuşsun, düzgün eleştiri yapsın. Seviliyorsunuz abilerim demiş. Ya bir de hani bunu ukalalık olarak algılamasınlar da hani beğenmiyorsanız izlemeyin arkadaşlar. Beğenmeyenlerden bahsediyorum. Mesela ben bakıyorum.
Üslubunu, tarzını, yorumlarını mesela spor ve siyaset videoları izliyorum ben YouTube'da. Bakıyorum siyasetten mesela bir tane gazetecinin özel kanalı var. Giriyorum. Acaba ne konuşmuş diyorum. Beğenmiyorsam zaplıyorum. Bir daha da izlemiyorum. Ne adama küfür ediyorum, ne hakaret ediyorum, ne ötekileştiriyorum, ne başka şeyler yapıyorum. Demokratik hakkımı kullanıyorum. İzlemiyorum. Bu şekilde yani normalde medeni insan böyle davranır. Beğenmediği insanı izlemez, desteklemez. Beğendiği insanı da gider destek olur, yanında yer alır. Teşekkürler. Bu açıklamayı yapma fırsatı verdiğin için. Evet, Berkin Çelik Yusuf Yazıcı için Trabzon'dan izin alınması lazım değil mi abi? İlk yılında. İlk yılında varmış o. Bakın ilk yılında Trabzon'dan izin almak gerekiyormuş. Şu an yok. Abdüselam Karakaş 21 yaş altı 3 yabancı hakkı var diye duydum. Doğru mu? Bu soruyu biraz açar mısın? Türkiye Ligi için mi? Ben anlamadım. Mehmet Güven, kadın voleybol ve kadın basketbolda sponsorluklar hazır mı? Ben Dinçer Azapa'nın açıkçası Galatasaray kadın basketbol takımına sponsor olmasını bekliyorum. Dinçer Bey bence sponsor olacak. Tugay Arslan, Eyüp abi beni hatırladın mı? Instagram'dan mesaj atmıştım. Hatırladım. Yanlışlıkla bloklamıştım seni. Küfür etti zannedip bloklamıştım. Özür dilerim. Hoş geldin aramıza. Kanala abone ol yalnız. Mine Mob veya Mine Mob. Abi James, Emre, Fernando üçlüsü nasıl olur? James, Emre, Fernando. Emre dediğin herhalde Emre Akbaba. Yumuşak olur. Fernando, Berkan. Fernando, Berkan 8 numarada. Çünkü Türk oyuncuya da ihtiyacımız var. James bence enfes olur. James varken Emre'ye gerek yok zaten. Fernando, Berkan, James. Fernando ile Berkan pres yapacaklar. James Rodriguez'in savunma defektlerini kapatacaklar. James'i de daha çok işte diri tutup ofansta onun yaratıcılığından faydalanacağız. Erdal Şirin, Eren Aydın için kesinlikle A takıma çıkması lazım demiş. Katılıyorum. Yani Umut Bozok olmazsa ki orada ne bonservis isteyecekler bilemiyorum. Umut Bozok veya Halil Dervişoğlu olmazsa mutlaka ve mutlaka Eren Aydın'a artık şans vermemiz lazım. Aksi takdirde Eren Aydın maalesef takımdan da ayrılmak isteyebilir. Çok mutsuz olacak. Ferlis abi senin kesin bitti diyebileceğin transferler hangisi yayınlar? Ben Jason Denayer diyorum. Jason Denayer'in Galatasaray'ın yeni stoper olacağını düşünüyorum ki Fenerbahçe ve Beşiktaş da teklif yaptı. Beşiktaş bu arada hala da ısrar ediyormuş Jason Denayer'e. Ama büyük ihtimal Galatasaray oyuncuları gönderdikten sonra Jason Denayer transferini açıklar.
Evet. Ali Çakmak, Okan Buruk'un imza töreni Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Dursun Özbek'in katılımıyla 24 Haziran 2022 Cuma günü saat 11'de Ali Sami Yen Spor Kompleksi Nef Stadyumunda yapılacak. Yani ben yine gidemiyorum maalesef. Yine gidemiyorum. Çok gitmeyi isterdim. Ama radyoda programım var. Maalesef yine gidemiyorum. Üzüldüm buna. Katılıp hem Dursun Başkan'a hem Okan Hocama soru sormak isterdim. Ama maalesef mümkün olmayacak gibi gözüküyor. Şimdi arkadaşlar.